İstanbul'da ilk askeri isyan bu şehrin fatihi 2. Mehmet vefat ettiğinde yaşandı. İstanbul gibi stratejik bir şehri 1453'te fethederek Osmanlı ve dünya tarihinin gidişatını değiştiren Fatih Sultan Mehmet, nikris hastalığından muzdarip olduğu için son zamanlarında adım atmakta bile zorluk çekmekteydi. Hastalığına rağmen ordunun başında büyük ihtimalle Mısır'a sefer düzenlemek üzere 27 Nisan 1481'de İstanbul'dan ayrıldı. Halka ve askere hala güçlü bir hükümdar olduğunu göstermek için dayanılmaz acılara katlanmak pahasına şehirden at üstünde çıktı. Sultan II. Mehmet Üsküdar'a geçtiğinde hastalığı artık yerinden kalkmasına bile müsaade etmeyecek derecede arttı. Hekimler tüm imkanlarını kullanarak Fatih'i iyileştirmeye çalışırken askerler de birkaç gün Üsküdar'da beklemek zorunda kaldılar. Hazırlanan ilaçlar padişahın ağrılarını biraz hafifletir hafifletmez askere tekrar hareket emri verildi. Ama Gebze yakınlarındaki Hünkâr Çayırı'na gelindiğinde Fatih bir kez daha komaya girdi. Ve tabiplerin gayretlerine rağmen kısa bir süre sonra 3 Mayıs 1481'de ikindi vakti vefat etti. Fatih Sultan Mehmet'in öldüğü hemen üst düzey yöneticiler tarafından öğrenildi. Artık bundan sonra yaşanacaklar devlet adamlarının idare yeteneğine bağlı olarak gelişecekti. Fatih'in hayatta iki oğlu vardı. 33 yaşındaki büyük oğlu Beyazıt Amasya'da, 22 yaşındaki küçük oğlu Cem ise Konya'da valiydi. Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa derhal iki şehzadeye de ulaklar göndererek babalarının vefat ettiğini ve acele İstanbul'a gelmeleri gerektiğini haber verdi. İstanbul'a erken gelen şehzade tahta çıkacaktı. İki şehzadeden biri tahta geçene kadar ölüm hadisesi etraftakilerden, özellikle de askerlerden gizli tutulmalıydı. Sultanın hamama gitmesi gerektiği bahanesiyle Fatih'in naaşı vakit kaybettirilmeden İstanbul'a geçirildi ve Topkapı Sarayı'na konuldu. Askerlerin padişahın ölüm haberini öğrenip İstanbul'da bir anarşiye yol açmamaları gayesiyle de şehre girmeleri yasaklandı. Şehri korumak üzere bırakılan askerlerin bir kısmı ve acemi olanları Filçayırı Nehri Köprüsü'nün tamiri ve gerekli hendeklerin kazdırılması bahanesiyle buradan uzaklaştırıldı. Ayrıca şehrin kapıları kapatılırken Üsküdar ile İstanbul arasındaki deniz ulaşım araçları da Eminönü tarafına getirtildi. Askerler birkaç gün sonra 2. Mehmet'in öldüğünü her nasılsa öğrendiler ve ellerine geçirdikleri balıkçı tekneleriyle İstanbul'a akın ettiler. Özellikle Kapıkulu askerleri İstanbul'da devrin kaynaklarında Fetret günleri, yeniçeri başın keser gibi sözlerle ifade edilen ve tarihçi Neşri'nin benzetmesiyle aç kurt koyuna nasıl koyulursa İstanbul'a öyle koyularak büyük bir yağma başlattılar. Şehzade Beyazıt taraftarı askerlerin isyanını destekliyorlardı.
Şehzade Beyazıt'ın tahta çıkmasında en büyük engel olan Cem Sultan taraftarı Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa konağında saklanmak zorunda kaldı. Ancak fazla bir süre geçmemişti ki sokaklarda Beyazıt çok yaşasın diyerek dolaşan askerler Mehmet Paşa'nın konağını bastılar. Divanhanede saklanan paşayı bulup parçaladılar ve kesik başını mızrağın ucuna takarak şehrin sokaklarında dolaştırdılar. Konağını da yağmalayarak tüm malına el koydular. Ardından da birçok zenginin evini yağmaladılar. Fatih tarafından İstanbul muhafızı olarak bırakılmış eski vezir-i azamlardan İshak Paşa, askere kesenin ağzını açarak kısa sürede duruma hakim oldu. Şehzade Beyazıt taraftarı olan İshak Paşa, İstanbul'da bulunan 11 yaşındaki Şehzade Korkut'u babası gelene kadar vekaleten tahta çıkardı. Böylece askerin isyanı biraz olsun yatıştırıldı. 26 Mayıs 1481'de 4000 kişilik mahiyetiyle önce Üsküdar'a, buradan da İstanbul'a gelen Şehzade Beyazıt, asker ve halk tarafından coşkulu bir şekilde karşılandı. Yeni padişah daha karaya ayak basmamıştı ki İshak Paşa'nın kendilerine Hamza Beyoğlu, Mustafa Paşa, cebbar ve intikamcı bir heriftir. Vezaret makamına gelirse benim marifetimle ziyade artan maaşlarınıza zam yapmaz. Şimdi bu durumun olmasını istemezseniz onun İstanbul'a geçmesine rızanız olmasın şeklinde haberler gönderilmesi üzerine askerler 2. Beyazıt'ın kayığının etrafını sardı ve Mustafa Paşa'nın Üsküdar'a geri gönderilmesini sağladılar. Matem elbiseleriyle karaya çıkan 2. Beyazıt askerlere para dağıtarak İstanbul'a girdi. Esnaf ve şehrin ileri gelenleri yeni padişahın atının ayakları altına kıymetli halılar ve kumaşlar serdiler, tabak tabak altın ve gümüş döktüler. Yeniçeriler yeni padişahı sarayın giriş kapısı olan Babu Hümayun'un önünde bekliyorlardı. Askerler 2. Beyazıt'tan Vezir-i Azam'ı öldürdükleri ve şehirde yağma yaptıkları için af dilediler. Padişah da askerleri affetti. Böylece İstanbul bundan sonra sıkça karşılaşacağı isyanlar serisinin ilkini yaşamıştı.